Merhabalar softlarım. Bugün benim dayımın ve onun karısının yeni evini açmaya geldik. Çok yani mutluyum. Hem de çok merak ediyorum evlerini. Ee, ve bütün ailemizle geldik. Bu benim babaannem. Ee, bu benim e, bab... E, <laughs> neyse. <laughs> Ee, ve bu benim annem. Merhabalar. E, bu benim babam. Benim kardeşlerim. Bu benim ablam, bu benim annem, e, bu benim e, babam, bu benim e, kardeşim, bu benim erkek kardeşim, e, bu benim dayım, bu benim e, teyzem, bu da ise benim kuzenim. Neyse gelin gidelim, çok merak ediyorum. Çok mutluyum. Hepimiz mutluyuz. Şimdi e, evimiz, ben eve girmedim. Hiç kimse girmedi. Sadece e, dayımla falan, dayımla e, onun karısı girdi. Neyse. Girelim. Hepimiz, hepimiz girelim. Ay giriyoruz. Hadi aç. Açıyorum. Açıldı. Girebilirsiniz. Şey, ben bir tane buraları göstereyim, geliyorum. Şimdi burada böyle bahçesi, böyle güzelce yerler var burada. Ee, burada oyuncaklar, burada böyle patlatmalı, burada güzel çıkartmalı, burada böyle halat var. Aa, burada oturabiliyor muyuz? Tamam, burada çocuklar için böyle yer var. Burada böyle bunlardan var. Burada spor eşyaları var. Neyse gelin girelim. Burada futbol falan. Neyse, merak ediyorum be. Ay girelim. Çok merak ediyorum. Gelin, ben birinci girdim. Neyse gelin. Ay gelin gelin. Gelin. Geliyoruz. Ben kaldım. Ay gelin. Aa, girişi çok güzelmiş. Hmm, şimdi siz böyle biraz geçin böyle. Ben gezdireyim. Şimdi burada böyle giysi asmak için yer var. Burada böyle alarm falan var. Böyle burada kamera falan var. Burada bir tane çekilir misiniz? Ama çekilir misiniz? Hepinizi atacağım. Ha, burada böyle güzelce piyano var. Ben çok seviyorum piyanoyu. Yani evimizde isterdim. Neyse. Böyle açılıyor mu bu? Hayır, açılmıyormuş. Neyse, burada böyle oturmak için şeyler var. Bakın bize de var aslında ama burası çok güzel. Böyle oturuyorsunuz. Sohbet falan ediyorsunuz. Bakın çok güzel. Işığa bakın. Çok güzel. Böyle televizyon yeri. Burası e, Dayımla karısının yani teyzemin odası. Böyle burada bebek mi var? Neyse olursa <laughs> garantisinde koymuşlar. Evet böyle güzel. Burada böyle köpek falan için. Burada ay burası ne karışık. Neyse güzelmiş burası ama. Yani çocukların odası. Ee, burası ise böyle mutfak. Aslında çok büyük de değil ama çok güzel yani çok sevdim ben evlerini. Gelin bir e, bize bir çay falan verin yani. Gelin gelin gelin. Çay gidecek vallahi billahi. Tamam. Ay ateşin sesine bakın. Çok güzel. Gelin. Gelsenize. Tamam şimdi böyle koyun bunu buraya. Babaanne falan gelin buraya. Dede, dedem de gelsin böyle otursun yani. Koca adam ne yapıyorsun? Annem falan. Ben burada oturacağım. Anne siz burada oturun. Çocuklar da otursun. Hmm, gel sen buraya. Gel sen de buraya. Çocuklar da burada otursun. Ne güzel oldu. Şimdi çok güzel. Şimdi ben size yemek veriyorum. Bu arada merhaba. Yemek <laughs> vermeyeceğim. Ay teşekkür ederim. Ne çabuk pişiriyorsun. Ya öyleyim ben, robot gibiyim. Hmm, öyle mi? Tamam al. Ay bitti mi ya? Al çocuklar. Sen de aldın mı? Öyle tamam. Başka çocuk zaten kalmadı. Ben de kendimi falan götürüyorum. Üç tane mi var ya, bu ne? Ay size olmaz şirin falan şeyler. Aa, bu da senin. Ya. Gel. Ay size olmaz zaten de. Neyse al dede sen ye. Şimdi su vereyim. Tamam oturalım yiyelim. Aha, çok güzeldi ya. Biliyor musunuz? <laughs> Ya televizyonu açın.
Neydi o haberlerde? Sayın seyirciler, biliyor musunuz burada güzel bir yer geçiriliyor. Hamburger sözüne U harfi falan artılacak. Olmadı, yani yapamadı bu yarışmacımız. Ve words, bu sözler veriliyor. Bakalım görelim ne olacak. Tamam. Şimdi bu mu? P harfi mi? Ham, P, P ne lan? Hambu U harfi olmalıydı ve uduzdunuz. Evet. Olabilir böyle şeyler. Neyse içelim ya sütümüzü. Ya nasıl bilmedi ya o? İsterseniz kahve falan getiririm size. Aa, olur yani, güzel olur. Zaten bitmişti bunlar. Ben de içeyim. Ay güzelce içtik ya, yedik de. Ay o da yedi. <laughs> Ay seni kurban olayım. Tamam, çok güzel. Hepimiz içtik, yedik. Neyse sofların videomuzun sonuna geldik. Zaten yapılası hiçbir şey kalmamıştı. Onun için videomu sonlandırmak istedim. Ee, sadece evi göstermek istiyordum ama biraz uzandı videomuz. Neyse görüşürüz. Bay bay softlarım. Ne videosu gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Ya kanalıma like atıp videolarıma like atıp kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.